Düğün senin neyine be? Düğün senin neyine? Akılsız Sonay. Aptal Sonay. Sen anca git kendini rezil et. Sen anca kendini rezil et öyle. Rezil et.
Düğünde ne giyeceksin abla?
Sen de dalga geçme be. Kız yoksa kabul mü etti? Kız doğru söyle. Kız gerçek mi? Ay, Allah. Ben ne yapacağım şimdi?
Neyi ne yapacaksın abla?
Kız hacamat ettim ya gelinliği. Baksana lime lime oldu. Allah. Bizim de gelinlik alacak paramız da yok ki artık. Hala bak ben ne giyeceğim şimdi düğünde? Ana. Kız bu para nereden çıktı?
Sabah avukata gideceğim demiştim ya. Oradan da bankaya uğradım. Biraz birikmişim vardı mandıranın masrafları için. Kürşat Bey de düğünü yaparız deyince eve uğrayıp aldım.
Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim acaba?
Sen mutlu ol yeter abla.
Nasıl ödeyeceğim? Ay, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Öyle yaparsın.
Eskiydi zaten bu. Ablam, ablam bir dakika bak bozacağım saçını bir dakika. Heh. Dur, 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 dur. Şunu da koyuyorum. Tamam.
Anam. Güzel oldu mu?
Sen zaten güzelsin ablam. Nasıl istediğin gibi oldu mu saçın?
Sana uyduk biraz sade oldu. Ay.
Anam insanlar geliyor. Anam insanlar geliyor.
Ablam, ablam sakin ol. Saçını bozacaksın.
Kız bu Kürşat gelmedi hala. Meleği de aldı gitti, saatlerdir yok. Ya gelmezse? Anam zaten adamın bütün olayı Melik. Aşağı Melik, yukarı Melik. Tapıyor resmen çocuğa, tapıyor. Kız, bu Melik'i de alıp kaçmasın.
Olur mu öyle şey ablam?
Sen niye hala hazırlanmadın, niye giyinmedin?
İyiyim ben böyle.
Böyle bakkala gider gibi.
Tamam ablam dur sakin ol. Çok güzelsin, çok güzelsin. Tamam kızım tut. Arkasını tut teyzenin. Tut tut. Dur yakala. Dur abla. Dur yavaş abla. Dur yakala kızım.
Gel bakalım küçük adam.
Maşallah. Senin Allah'ına kurban. Rabbim sana geliyorum.
Yalnız ikiniz de çok yakışıklı olmuşsunuz.
Melik seçti her şeyi.
Evet. Tabii aslında beni böyle gelinlikle görmemelisiniz ama... Hani uğursuz odur. Hoş geldiniz. Gerçekten çok şık olmuşsunuz.
Benim sizinle bir şey konuşmam lazım. Mühim biraz.
Melik, annenin yanına geçsin.
Canımın içi. Hadi bakalım biz de misafirlere hoş gelmişsiniz diyelim. Oğlum gel anneciğim. Hoş gelmişsiniz. Ayaklarınıza sağlık. Var mı bir isteğiniz, ihtiyacınız?
Yok, sağ ol.
İyi eğlenceler.
Öncelikle bu kararı verdiğiniz için yani hepimizin çok hayırlı oldu. Onu söylemek isterim. Bir de yani artık bundan sonra herkesin ağzı torba. İstediğimiz gibi büzebiliriz.
Hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz.
Söyleyeceklerim bitti mi?
Aa, bir de yani etraftan soran olursa falan diye hani ben size geçmişimizle ilgili bazı malumatlar vermek isterim. Hani nasıl aşık olduk, hani nasıl birbirimizi sevdik filan. Mesela siz benim elimi ilk Çıldır'da tutmuştunuz. Yani Serhat tutmuştu.
Hoş gelmişsiniz.
Bir de beni ilk öptüğünüz yer var. O da aynı yerdeydi, Çıldır'daydı.
Bitti mi?
Bir şey daha var, bir saniye. Bu sizin için. Damada bizde saat alınır. Adettendir.
Benim saatim var.
Ama ben bir bakabilir miyim ona? Bu benim babamın saati.
Evet, Umay verdi.
Ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.